Ailelerin en sık söylediklerini hocamıza sorduk. Bakalım kendinizi bulabilecek misiniz? Hocam benim çocuğum derste hiç.
Durmuyor. Sürekli hareket ediyor, dersi asla dinlemiyor. Bu bazen dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun bir belirtisi olabilir.
Hocam oğlum sürekli odasında.
Duruyor, hiç bizim yanımıza gelmiyor, sürekli kendi halinde takılıyor ve son zamanlarda içe kapanmaya başladı. Bazen ergenlik sürecinin normal bir parçası olabileceği gibi bu durum depresyon gibi tanılarda da görülebilmekte.
Hocam kızım her şeye hemen.
Kızıyor, çok çabuk öfkeleniyor, gün içerisinde sürekli duygu değişimi yaşıyor. Bazen bu ergenlik sürecinin normal bir parçası olabileceği gibi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, bazı duygu durum bozukluklarının da bir belirtisi olabilir.
Hocam çocuğum arkadaşlarıyla.
Hiç oynamıyor, sürekli okulda kendi halinde takılıyor, grup etkinliklerinde çok başarısız. Bu bazen sosyal beceriyle alakalı çocuğun yaşadığı sorunlara bağlı olabilir.
Hocam kızım sürekli telefonda.
Vakit geçiriyor, kafasını hiç kaldırmıyor, bizimle yemekte bile hiç konuşmuyor. Bu bazen teknoloji bağımlılığının bir belirtisi olabilir.